Evet, kremalı mantarlı bir tavuk sote yapacağım şimdi. Önce mantarımı koydum. Kendi suyunda pişti, yağ eklemedim. Biberi atarken birkaç e, damla zeytinyağı ekledim. Bunlar pişe dursun. Hemen burada tavuk sotem bekliyor. Bunu e, yoğurt, e, baharatlar kafama göre ve tuzla karıştırıp böyle marine ettim. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Dolaptaydı zaten gerçi de size koy göstermek için çıkarmıştım. Dolapta kalsın. Döneyim buraya. E, biberlerim ve mantarlarım pişince tavuğu da koyacağım. Sonra tereyağı ekleyeceğim. Sonra da krema katacağım. E, tavuk böyle lokum gibi sulu sulu olacak. Son halini göstereceğim. Şimdi mantarlarım küçüldü. Artık tavuğumu koyma vakti. Birazcık tavuk da pişince bir kaşık tereyağı ekleyeceğim. Şöyle bir kaşık atayım. Hatta birazcık daha alayım. Böyle bir kaşık tereyağı. Henüz kremayı katmadım. En son kremayla beraber pişecek zaten. Böyle en sevdiğim içim şefin kremasını dökeceğim şimdi. Bir paket. Şimdi bu şekilde kremasını da döktüm. Birazcık da tuz ekledim. Pişmesini bekleyeceğim artık.